Arkadaşlar merhaba. Çağrı merkezi yönetimi dersimizin 14. haftasına girmiş bulunmaktayız. Sisteme notları yükledik. Şimdi bunlar hakkında kısaca bilgi verelim. Şimdi bu haftaki konumuz işletmelerde performans ve kariyer yönetimi. Performans ve kariyer yönetiminin amacı işletmelerin hedef ve stratejileri doğrultusunda hem çalışanın hem de işletmenin beklenen performansa ulaşmasını sağlamaktadır. Şimdi performans yönetiminin amaçlarına değinecek olursak arkadaşlar, daha önceki dönemde çalışan tarafından gösterilen performansı değerlendirmek, gelecek dönemlerdeki performansa olumlu katkıda bulunabilmek için önceki dönem değerlendirme sonuçlarına göre çalışanın gelişim alanlarını belirleyerek gereken yönlendirmeleri yapmak. Bunlar temel amaçlarımız. Şimdi performans belli bir dönem için belirlenen performans göstergelerini Key Performance Indicator İngilizce açılım arkadaşlar, karşılayacak biçimde iş tanımının gerekliliklerinin yerine getirilmesi yönünde ortaya konan çabaların bütünüdür. Şimdi performans yönetim süreci, performans yönetim sistemi çalışanları işletme stratejileri ve hedefleri doğrultusunda yönlendirerek işletmenin verimliliğini ve başarısını yükseltmeyi amaçlayan bir sistemdir arkadaşlar. Performans yönetim süreci çalışanın işiyle ilgili kendisinden beklenenler konusunda farkındalığının artmasını sağlamaktadır. Şöyle kısaca değinelim bunlara. Hedef belirleme süreci ve SMART hedefler. Performans yönetiminin ilk adım işletmenin ve buna bağlı olarak çalışan hedeflerinin belirlenmesidir. Hedef belirleme süreci tüm insan kaynakları uygulamalarında olduğu gibi işletmelerin vizyon, misyon ve stratejilerine göre farklılık göstermektedir. Genel olarak çalışan için hedef belirleme süreci yılın başında işletme hedeflerinin belirlenmesiyle başlamaktadır. Çalışanın hedefleri işletme stratejileri ve hedefleri doğrultusunda çalışanın mevcut işinin tanımına göre belirlenir. Performans yönetim sürecinin adil yönetim için hedefler objektif ve ölçülebilir olmalıdır arkadaşlar. Performans değerlendirmesinde mümkün olduğunca subjektif değerlendirmelere yer verilmemelidir. Yani gerçekçi olunmalıdır diyelim. Bu nedenle belirlenen hedeflerin SMART hedefler olması gerekmektedir. SMART kavramı İngilizce specific yani belirgin, measurable ölçülebilir, achievable ulaşılabilir, achievable, result oriented sonuca yönelik ve time bounded zamanı belirli, yani belirgin, ölçülebilir, ulaşılabilir, sonuca yönelik, zamanı belirli kelimelerinin baş harflerinden oluşmaktadır. Türkçe literatürde akılcı hedefler olarak da yer almaktadır.
Yetkinlik değerlendirme süreci, performans yönetim sürecinin ikinci boyutu olan yetkinlik sürecinde işin sonuçları yerine işin nasıl yapıldığına odaklanılır. Yani yetkinlik, mükemmel performansın elde edilmesinde ayırt edici bilgi, beceri ve tutumları kapsayan gözlemlenebilir davranışlardır. Şimdi çağrı merkezlerinde performans yönetimi. Genel hatlarıyla çağrı merkezi sektöründe performans yönetim sistemi kurgulanırken dikkat edilmesi gereken ana unsurlar aşağıdaki gibi özetlenebilir. Yani performans değerlendirme sonucunun tüm pozisyonlar için teşvik ve ödüllendirmeye dayalı olması, performans yönetimi sisteminin periyodik olarak gözden geçirilmesi, mevcut duruma ve belirlenen hedef ve stratejilere göre düzenlenmesi. Sonuncusu da işte hiyerarşi ve görev tanımları dikkate alınarak hedef ve yetkinliklerin her bir görev için açıkça belirlenmesi arkadaşlar. Şimdi pozisyona ve hizmet verilen müşteri grubuna göre farklılık göstermekle birlikte çağrı merkezlerinde kullanılan ana performans göstergeleri aşağıdaki gibi özetlenebilir. Hizmet seviyesi, kalite, verimlilik ve satış. Satıştan kasıt satış adetleri, oranları. İşte verimlilikten kasıt ulaşılabilir olma, toplam konuşma süresi. Kaliteden kasıt müşteri memnuniyeti puanı. Hizmet seviyesinden kasıt çağrı performansı, çağrı cevaplama süresi diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi kariyer yönetimi, kariyer kavramı bireylerin seçtikleri meslekte bilgi, beceri ve yeteneklerini sürekli geliştirerek çoğu zaman hiyerarşik düzlemde hedeflediği aşamaya ilerlemesi ve ilgili meslek grubu içinde saygın bir yer kazanması olarak tanımlanabilir arkadaşlar. Çağrı merkezi performans göstergelerimize baktığımız zaman bunlar hizmet seviyesi, verimlilik, satış, kalite, az önceki yaptığımız açıklamanın grafik olarak gösterimi diyelim arkadaşlar. Şimdi çalışanların kariyer hedeflerini gerçekleştirilebilmeleri için üstlenmeleri gereken sorumluluklar vardır. Bunlara baktığımız zaman arkadaşlar, kendini tanıma, yani sahip olduğu bilgi, beceri, yetenekleriyle ilgili iç görüşe sahip olması, bireysel kariyer hedefi belirleme, kendi beceri ve yeteneklerine uygun fırsatları değerlendirmesi, sürekli gelişim, bilgi, beceri ve yeteneklerini kariyer hedefleri doğrultusunda sürekli geliştirmeye istekli olması. Bunlar arkadaşlar kişinin kariyer hedeflerini gerçekleştirilebilmesi için üstlenmesi gereken sorumluluklar. Kariyer planlama ve yedekleme.
Kariyer yönetimi kapsamında günümüzdeki uygulama ön plana çıkmaktadır. Bu uygulamalar kariyer planlama ve yedeklemedir. Kariyer planlama bir işletmenin stratejik planları doğrultusunda gelecekte ihtiyaç duyduğu bilgi, beceri ve yetenekte insan kaynağını hazırlamak ve yönlendirmek için kariyer basamaklarını tanımlanması, çalışanlarının kariyer hareketlerini bu yönde uygulamasıdır. İşletmelerde kullanılan kariyer planlama uygulamasının temel öğeleri aşağıdaki gibi sıralanabilir. Yani işte çalışanlar için olası kariyer yollarının basamaklarının belirlenmesi, çalışanlara işletmedeki kariyer fırsatları ilgili yön vermek için danışmanlık yapılması gibi arkadaşlar. Bunları okursunuz. Koçluk ve mentorluk uygulamaları. Şimdi mentorluk, mentor rolündeki uzman kişilerin kendi bilgi, birikim ve deneyimlerini aktararak çalışana rehberlik etmesi olarak tanımlanabilir. Koçluk ise çalışanın bireysel ve profesyonel gelişimine odaklanmasını sağlayan yöntemdir. Koçluk ve mentorluk uygulamaları işletmelerde çalışan ile danışman rolündeki bir koç ya da mentorun karşılıklı iletişime ve gözleme dayanan düzenli bir gelişim ilişkisi kurması sağlanarak yönetilir. Şimdi tüm sektörlerde olduğu gibi çağrı merkezi sektöründe de koçluk yönetici ve çalışan ilişkilerinde beklenen bir yaklaşım olarak yerini almıştır arkadaşlar. Çağrı merkezlerinde sıklıkla kullanılan koçluk yöntemleri ise aşağıdaki gibidir. Yani anlık koçluk, müşteri temsilcisi müşteriyle telefonda görüşürken görüşmenin hemen sonrasında ya da anlık gözlemlenen davranış tutumlar ile ilgili yapılan koçluktur. Birebir koçluk, müşteri temsilcisi ve koçun düzenli aralıklarla önceden hazırlanarak bir araya gelmesiyle yapılan koçluk görüşmeleridir. Eş düzeyler arası koçluk yani peer to peer, müşteri temsilcisinin kendisiyle eş düzeyden olan ancak daha deneyimli başka bir müşteri temsilcisinden koçluk almasıdır. Sonuncusu ise arkadaşlar grup koçluğu. Koçun grup ya da takım olarak müşteri temsilcileriyle bir araya gelmesi ve belirlediği gündem maddeleri üzerine paylaşımlarda bulunup gruba yön vermesidir. Bu hafta bu kadar yeterli arkadaşlar. Anlamadığınız yerleri sorabilirsiniz mail yoluyla ya da işte paylaştığımız bu videonun altına yorum yaparak sosyal medyadan da sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere.